Dolmabahçe'de Beşiktaş Rizespor maçındayız. Adakoye vuruyor, kaleci kurtarıyor. Efsane sezonda Dolmabahçe'de Beşiktaş Rizespor. Adakoye'nin vuruşunu kaleci çıkartıyor. Ve kaçan gol. Serbest vuruş kullanıyor Beşiktaş. Bir pas Adakoye'ye. Adakoye vuruyor yandan dışarıya. Net pozisyonu kaçırıyor burada Adakoye Beşiktaş adına. Efsane sezonda efsane hareketler. Bir daha izleyelim bu pozisyonu. Tadic Adakoye'ye veriyor pasını. Adakoye dışarıya gönderiyor şutu. İşte kaptan Adakoye vuruyor dışarıya. Dolmabahçe'de. İnönü'de. Şimdi adam sen. Beşiktaş ata kaptan Adakoye vuruyor, kaleciden sekiyor. Adam sen vuruyor top ağlarda. Beşiktaş bir, Rizespor sıfır. Dolmabahçe'de gol adam sen. Bir daha izleyelim adam senin golünü. İşte kaptan Adakoye vuruyor, kaleci kurtarıyor. Adam sen dokunuyor top ağlarda. İmparator Adakoye yine pozisyonun içinde. Beşiktaş bir, Rizespor sıfır, gol adam sen. Ve ikinci gol Beşiktaş'ın. Serbest vuruş. Yine Tadic. Adakoye top ağlarda. Beşiktaş iki, Rizespor sıfır. Dolmabahçe'de. Kaptan Adakoye top ağlara gönderiyor bu sefer. Beşiktaş iki sıfır önde. Dolmabahçe'de Beşiktaş iki sıfır önde. İşte Tadic. Yine pasını veriyor Adakoye'ye. Adakoye vuruyor top ağlarda. Beşiktaş iki, Rizespor sıfır. Dolmabahçe'de fark ikiye çıkarıyor Adakoye. İmparator fark ikiye çıkarıyor. Bir daha izleyelim işte Tadic. Veriyor pasını Adakoye'ye. Adakoye vuruyor top ağlarda. Beşiktaş iki, Rizespor sıfır, gol Adakoye.
Ve ellinci dakikada Rizespor farkı bire indiriyor. Maçın son anlarının değil tabi, dakika elli. Burada Rizespor farkı bire indiriyor. Beşiktaş iki, Rizespor bir. Minçev topu ağlara gönderiyor. Beşiktaş iki, Rizespor bir diyor. Farkı bire indiriyor. Bir daha izleyelim Minçev'in golünü. İşte burada Rizespor farkı bire indiriyor. Beşiktaş iki, Rizespor bir. Ve bir kurtarış elli üç. Ve yine serbest vuruş Beşiktaş kullanıyor. Orta içeriye. Bir şut, kaleci kurtarıyor. Bir daha izleyelim bu pozisyonu. Serbest vuruş içeriye. Bir şut orada arkada. Amartey'i vuruyor büyük ihtimalle. Ya da Adako'ya. Kafa vurmuş, evet. Adakoye'nin kafası kaleci kurtarmış. Adakoye vurmuş kafayı, kaleci çıkarmış. Bir daha izleyelim Adakoye'nin kafasını. Beşiktaş iki, Rizespor bir maçın skoru. İşte Adakoye'nin kafasını burada kaleci kurtarıyor son anda. Maçın skoru Beşiktaş iki, Rizespor bir. Beşiktaş'ın gol beklentisi ikiymiş. sekiz şut vurmuş, ikisi gol olmuş zaten. Rizespor iki şut vurmuş, biri gol olmuş. bir nokta bir gol beklentisi var. Performans Adakoye yedi nokta dokuz, bir gol. Tadic bir asist. Serbest vuruş Tadic'indir zaten. Yani bir de Rizespor'a bakalım. Rakip takımın performansı neymiş? Bu da Rizespor'un performansı. Yani çok yüksek alan yok gibi. Evet. Maçın adamı yedi nokta dokuzla geri dönersek buraya Adakoye oluyor. Beşiktaş Rizespor maçının adamı Adakoye. Beşiktaş iki bir kazanıyor. Maçın adamı Adakoye.